Çorum'da 22 yaşındaki Eren Ilıman'ı tüfekle öldüren zanlı tutuklandı. Olay anına ait güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Olay dün akşam saatlerinde Kadeş Barış Meydanı arka sokağında yaşandı. Eren Ilıman'la Ufuk D arasında bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Ufuk D, Eren Ilıman'ı tüfekle göğsünden vurdu. Sağlık ekiplerince Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Eren, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Olay sonrası yakalanan zanlı Ufuk D, emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan cinayet zanlısının tüfekle ateş ettiği anlar çevredeki bir işyerinin güvenlik kamerasına yansıdı.